Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün vizyon projelerinden biri olan Asar Deresi projesi deprem ve sel gibi olumsuzluklar yaşanmasına rağmen aksamadan devam ediyor. Düzce Belediyesi tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında köprü ayaklarının beton kısımları tamamlanırken proje yapısında güvenlik katsayısının arttırılması sebebiyle çalışmalar kontrollü şekilde ilerliyor. Daha önce konu hakkında açıklamada bulunan Başkan Özlü, Asar Deresi üzerine inşa edilecek çelik köprünün beton ayaklarının sekiz şiddetinde bir dakika sürecek sarsıntıya dayanacak kabiliyette inşa edildiğini belirtmiş. Aynı şekilde Asar Deresi'nde tam debi akış olması halinde de projenin zarar görmeyeceğini açıklamıştı. Teknik incelemeler yapımın her aşamasında devam ederken köprü imalatının Ankara'da yapıldığı ve üç aylık süreç içerisinde çelik aksamların yüzde doksan beş oranında tamamlandığı açıklandı. Başkan Özlü'nün aktardığı bilgilere göre köprü ayaklarında çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte on beş gün içerisinde sevkiyat yapılacağı, kademeli olarak köprü inşaatının başlayacağı belirtildi. Düzce'ye yaptığı yatırımlarla adından söz ettiren iş insanı Burhan Özdemir ve Başkan Özlü, Cedidiye Camii minarelerinin inşası ve caminin yenilenmesini kapsayan bir protokol imzaladılar. Söz konusu minareler Cedidiye Meydan projesiyle uyum içerisinde olacak ve alanın karakterine yakışacak şekilde tasarlandı. Yeni minarelerin Selimiye Camii minarelerine benzediğini ifade eden ve yenileme çalışmalarının en kısa sürede başlayacağını aktaran Başkan Faruk Özlü, Akçakocalı değerli kardeşim Burhan Özdemir'le çok önemli bir hayır işi için bir aradayız. Cedidiye Meydanı'nda yürüttüğümüz çalışmalarda söz konusu minarelerin yapımı için Burhan Özdemir kardeşim gönüllü oldu. Bugün birlikte bir protokol imzaladık. İnşallah minarelerin inşaatı hızla başlayacak ve bu yaz bitecek. Kendisine teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Olay Gümüşova ilçesinde bulunan organize sanayi bölgesinde bir fabrikada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre fabrikada çalışan Taner Efe T. forkliftle duvar arasına sıkıştı. Belden aşağısı sıkışan işçiyi gören çalışma arkadaşları yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. Ağır yaralanan Taner Efe T, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Yaralı şahıs hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Olay Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan E K V Press Fabrikası'nda otuz bir Temmuz Pazartesi günü meydana geldi. Edinilen bilgilere göre mesai yapan işçiler fabrikada çalışmalarını gerçekleştirdiği esnada F D'nin kullandığı forkliftin arka kısmında bulunan bariyerlerde çalışma gerçekleştiren Taner Efe Talay'a forklift çarptı. Çarpışmanın etkisiyle bariyerlerle forklift arasında sıkışan Talay'a ilk müdahaleyi iş arkadaşları yaptı. İhbar üzerine bölgeye giden sağlık ekipleri göğsünde çok sayıda kırık olduğunu belirlediği Taner Efe Talay'ı Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Burada kaburgalarındaki kırıklar sebebiyle iç kanaması başlayan Talay ameliyata alındı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen işçi hayatını kaybetti. Kaza anı ise fabrika içerisindeki güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde forkliftin arka kısmında çalışma gerçekleştiren Talay'ın bariyerlerde çalışma yaptığı esnada forklift operatörünün geri manevrası sonrasında bariyerle forklift arasında sıkıştığı görülüyor. Yangın küçük sanayi sitesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sanayi sitesi içerisinde bulunan otomobil tamir bayisi önünde ilaç tankında henüz belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Yangın bir anda alev topuna dönerken ilaç tankının yanında bulunan D Ö'ye ait on dört L E sekiz yüz otuz yedi plakalı kamyona da sıçradı. Bölgeye kısa sürede ulaşan itfaiye ekipleri yangını söndürerek kontrol altına aldı. Yangın sebebiyle kamyonun lastikleri zarar görürken jandarma ekipleri konuyla ilgili inceleme başlattı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Konuralp bölgesinde denetim gerçekleştirdi. Denetimde kuralları ihlal eden sürücülere doksan sekiz bin beş yüz altmış yedi lira cezai işlem uygulandı. İl Emniyet Müdürü Yunus Emre Ünveren'in de katıldığı denetimde on yedi araca egzoz, on iki araca yüksek ses, yirmi araca sis lambası ve on bir sürücüye alkollü araç kullanmak suçlarından doksan sekiz bin beş yüz altmış yedi lira para cezası kesildi. Akçakoca'da bir turistin kamerasına yansıyan görüntüler ürküttü. Görüntülerde denizin açıklarında bir köpek balığının yüzdüğü görüldü. Daha önce de balıkçılar tarafından Akçakoca açıklarında camgöz cinsi köpek balığı yakalanmıştı.
Sakarya'da eğlence adı altında havaya sıkılan mermi bir kişinin daha yaralanmasına sebep oldu. Olay otuz Temmuz Pazar günü akşam saat on sekiz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kırk yedi yaşındaki Hakan Mutlu, Adapazarı ilçesi Tepekum Mahallesi Hisar Sokak üzerinde bulunan bir işletmede arkadaşlarıyla birlikte çay içmek için buluştu. Mutlu, arkadaşlarıyla birlikte sohbet ettiği esnada dehşeti yaşadı. Nereden geldiği belli olmayan yorgun merminin isabet ettiği Hakan Mutlu yaralandı. Yaralı vatandaşa ilk müdahalesi bölgede bulunan özel bir hastanede yapıldı. Daha sonrasında Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirilen ve tedavisi gerçekleştirilen Mutlu burada bir gece müşahede altında tutuldu. Polis ekipleri konuya ilişkin inceleme başlattığı yaşanan talihsiz olaysa işletmenin güvenlik kamerasınca saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde arkadaşlarıyla birlikte oturduğu esnada yorgun merminin isabet ettiği vatandaşın bir anda yerinden fırladığı görüldü. Daha sonrasında üzerindeki kıyafeti çıkartarak can havliyle sağa sola koşturan vatandaşın etrafında kalabalığın toplandığı anlar görüntülere yansıdı.
Evet, pazar günü saat altı buçuk altı kırk beş civarı arkadaşlarımla çay içerken bir yedi sekiz el bir atış oldu, silah atışı oldu ve bir dakika sonra falan hemen hemen bir, bir buçuk dakika sonra mermi sırtımdan kürek kemiğime girdi. Ben bir şey ısırdı gibi zannettim ilk önce ama sonradan ne olduğunu anladık zaten. Orada bir hastane vardı yakın. İlk önce oraya zaten hemen götürdüler. Orada bir ilk müdahale yapıldı. Ondan sonra Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidip orada müdahaleler yapıldı. Polisler gelip resimleri de çektiler, hani sırtımı falan. Olay yere inceleme, o çekirdeği de oradan aldı. Balistik yapılacak sanırsam. Biraz eğik duruyorum ben videoda gözüktüğü gibi. Hafif dik dursaydım zaten daha şu anda daha büyük sorunlarla uğraşıyorduk. Şimdi yani belki de hayatta olmayacaktık ya.
Belki hayatta olmayacaktı.
Evet bu oluyor. Geçen de yine bir tanıdığımıza da oldu bu. Hani bu devamlı oluyor. Türkiye'nin her yerinde bu zaten oluyor. Atılmaması lazım bir kere. Şimdi ben orada e, mermilerin atıldığı yeri de az çok biliyorum mahalle olarak. Orada çoluk çocuklar da var çok. Ha bu bana değil de ne bileyim bir çoluk çocuğa gelip başına da isabet edebilirdi. Ha bu kadar ucuz da kurtulabilirdik yani. Yani bunu atılacak yerler var işte. Poligonlar var. Hani ne bileyim silah atılacak belirli yerler var. Gidip orada denesinler yani bence silah atışlarını. Ben hani şu anda gel hani belki şu an konuşabiliyorum edebiliyorum ama vücudumdaki ağrıları anlatamam. Hani bu kemik ağrısıdır işte bir ateşim var iki gündür geçmeyen bir ateş, geçmeyen bir ağrı. Hani basit alınacak bir şey değil yani. Lütfen at, atmasınlar yani havaya. Düğün büyük ihtimalle vardı orada.
İşte araştırılacak tabii ki. Devletimizin işi, polisimizin işi bir şekilde. Ben bulunmasını zaten kesinlikle istiyorum yani.
Olayların son bulmasını istiyorum. İlk başta söyleyeceğim o. Artık yeter desinler. Balkonlara çıkamaz hale geldik silah seslerinden.
Evet.
Hani kendi canımızı kime emanet edeceğiz biz?
Kör kurşunlara gidiyoruz.
Atmasınlar. Kör kurşunla benim oğlum canından olacaktı. Pazar gününden beri ne yaptığımızı bilmiyoruz. Hani dur desinler artık bu olaylara. Ben şaşkınlıktan telefonla konuşuyorum, telefonumu arıyorum.
Telefonla konuşurken telefon arıyormuş.
Ya ben hala kendimde değilim, şoktayım. Hala şoktayım, benim bir tane yavrum var. Ona bir şey olsaydı ne olacaktı?
Benim çocuklarım var.
Onun çocukları var. Günah değil mi ya? Bu insanlara yazık, günah artık. Dur desinler. Bakın ben o günden beri hiç ağlayamadım. Daha şoktayım. Ağlamak nasıl bir şey onu bilmiyorum. Olabilirdi. Bugün ikinci gün olacaktı oğluma bir şey olsaydı.
Kaza Adapazarı Karasu istikameti D altı yüz elli karayolu Söğüt ilçesi geçişinde meydana geldi. Almanya'dan geldiği öğrenilen E E idaresindeki yabancı plakalı panel van tipi araç sürücüsünün kontrolünden çıkarak takla attı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekiplerince olay yerinde müdahalesi yapılan yaralı kadın uzun bir süre "Dört çocuğum var, ben öldüm mü? Allah rızası için doğruyu söyleyin" diye sayıkladı. Sağlık ekipleri ise yaralı kadını "Hayır ölmedin" diyerek sakinleştirmeye çalıştı. O anlarsa cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi.
Boyunluğu ver takalım.
Aa, ben öldüm mü? Tek onu söyle. Ben öldüm mü? Tek onu söyle. Benim dört çocuğum var. Aa,
Ben böyle bir geçeyim önce boyunluğu takalım.
ben çocuklarımı düşünüyorum. Hiçbir şey beni ilgilen.
Hiç boynunu oynatmayalım Ümmü Gülsüm. Gel bana yardım et sen.
Ben öldüm mü? Tek onu söyle.
Sen başını destekle.
Hiçbir şey bilmiyorum. Niye böyle? Ah, benim dört çocuğum var.
Hiç hareket etme. Bir saçlarını bir alayım dur.
Lütfen rica ediyorum. Allah rızası için söyle, ben öldüm.
Ölmedi. Çek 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 onu.
Adın ne senin? Adın ne?
Ben,
Alalım böyle
ben öldüm mü? Lütfen söyleyin.
Abi şuradan hemen belinden destekleyelim.
Ah,
Belinde destekleyelim.
ah, ah, ben öldüm mü?
Bir, iki, bir.
Lütfen Allah rızası için söyleyin.
Başın Üç, hadi.
Öldüm mü? Öldüm mü ben? Öldüm mü? Öldüm mü ben?
Bak sakin, hayır.
Ah, ah, benim dört çocuğum var.
Bak hayır ölmedin. Şu ellerini şimdi indir.
Almanya'dan geliyoruz. Lütfen Allah rızası için söyleyin. Ben öldüm mü? Öldüm mü?
Sakin ol bak. Şu elini böyle al bakalım.
<laughs>
O dursun.
Aşağıya ben dereye falan da baktım da araçta yalnız olduğunu söylüyor.
Tek miydi?
Yalnız yalnız.
Tek miydi?
Yalnız olduğunu söylüyor. Yalnız yalnız. Yine baktık.
Bak şu elini indir bakalım. Şunları
Ben öldüm.
Abi ben şimdi sağlık şeyi aldım. Ee, şöyle bir şey yapmamız lazım. Evet, bir kişi devamlı soru bir kişi yetmiyor. Bir kişi yetmiyor.
Kaza sabah saatlerinde Kocaeli Akçakoca D yüz Karayolu Yayla Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Akçakoca istikametinde ilerlemekte olan A G idaresindeki elli üç A A U sıfır yirmi beş plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıktı. Savrulan otomobil yol kenarında bulunan kereste yığınına çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil sürücüsü A G ile araç içerisinde yolcu olarak bulunan Ü A, E Ç, F C ve A S isimli beş kişi yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilde sıkışan yaralılar bölgeye gelen itfaiye ekiplerince yapılan çalışma neticesinde sıkıştıkları yerden kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar hastaneye kaldırılırken konuya ilişkin inceleme başlatıldı. Öte yandan kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde otomobilin kontrolden çıkarak kereste yığınına çarpması ve daha sonrasında bölgeye ekiplerin gelmesi yer alıyor. Akyazı ilçesi Dokurcu Mahallesi'nde faaliyet gösteren Assu fabrikasında çalışan ve yaklaşık beş aydır dinlenmeden çalıştıklarını öne süren sekiz işçi Özgıda İş Sendikası'na üye oldu. Sendikaya üye olan sekiz işçi verimlilik düşüklüğü iddiasıyla işten çıkartıldı. İşten çıkartılan işçiler Hak İş'e bağlı birçok sendika temsilcisi ve mesai arkadaşlarıyla birlikte fabrika önünde eylem yaptı. Atılan işçiler geri alınsın sloganıyla yapılan eyleme herhangi bir fabrika yetkilisi tarafından bir karşılık verilmedi.
Bu iş yerinde örgütlenme bitti diyoruz. Bakanlığa müracaatı yaptık diyoruz. Ve bakanlıktan müracaat senin de eline gelecek diyoruz.
Bu işi yasal çerçevede takip et diyoruz. Yasal çerçevede. Soytarılık yok. Baskı yok. Mobbing yok. Nobranlık yok. Bunlar yok kardeşim. Yasalara saygılı ol. Böyle takip et diyoruz. Birinci talep bu. İkinci talep ne? İşten attığın arkadaşları derhal, derhal, pardon, ben bir hata etmişim, ben bir hata etmişim, kusura bakmayın diye işe geri çağır. Atılan işçiler tekrar işe.
Helal olsun başkanım. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Üçüncü talebimizde, üçüncü talebimizde.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, günübirlik kiralanan evlerle ilgili başlatılan mevzuat çalışmasının yıl sonuna kadar hayata geçirileceğini duyurdu. Bakan Ersoy açıklamasında bu evlere sertifika belgelendirme şartı getireceklerini, elde edilen gelirden de vergi alacaklarını söyledi. Ersoy'un açıklamasının ardından Düzce'de günlük olarak kiraya verilen kaç ev olduğu merak edilmeye başlandı. Düzce Üniversitesi kampüsünün bulunduğu Konuralp'te yoğun olmak üzere Düzce'de iki yüz yetmiş sekiz günübirlik kiralık ev olduğu tespit edildi. Bu evlerin de düzenleme kapsamında mercek altına alınacağı öğrenildi. Bolu'nun Göynük ilçesinde yer alan çevresi çam ormanlarıyla çevrili Çubuk Gölü ilçeye on bir kilometre, Bolu merkezine ise yüz otuz beş kilometre uzaklıkta bulunuyor. Gölün berrak suyu ve çevresini saran yemyeşil ağaçlar ziyaretçilerine huzurlu bir atmosfer sunuyor. Gölün yakınında bulunan Gölbaşı köyünde de misafirlere konaklama ve yeme içme hizmeti veriliyor. Her yıl binlerce kişinin ziyaret ettiği Çubuk Gölü, gözde turizm merkezlerinden biri haline geldi. Ayrıca göl, sıcak havadan bunalan vatandaşlara serin bir ortam sunuyor.
Balık ne? Şu anda Çubuklu Gölü'ndeyiz. E, Buranın doğası gerçekten çok güzel ve bu hafta özellikle çok sıcak bir haftaydı gerçekten. Çalışan insanlar olsun, evde oturan için bile kötüydü. O yüzden bu tarz sıcaklıklardan kaçmak için de gerçekten doğasıyla, serin havasıyla harika bir yerdeyiz şu anda. Tabii etrafımız e, biraz pisliklerle dolmuş, plastik şişeler, çöpler. İnsanlarımız bu konulara çok dikkat etmiyor ama umarım bundan sonra daha dikkatli olurlar.
Sakarya sıcak mı?
Sakarya şu an çok sıcak. Yani e, biz buraya motorla geldik ve motorla gelirken bile o havanın değişimini çok rahat hissedebiliyorsunuz. Yani ilk başta çıkarken sıcak bir hava esiyor size. Ama buraya doğru gelirken serin hava hissetmeye başladık ve geldik, şu anda mükemmel zaten. Estiğini de görebiliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Saçlarım uçuyor. Harika.
Evet.
Merhabalar, ben Ömer Furkan. Ee, bugün Sakarya'nın sıcağından kaçıp Bolu'nun bu eşsiz manzarasına sahip doğanın içerisindeki Çubuk Gölü'ne geldik. Ee, Sakarya'nın o bunaltıcı sıcağından bu yüksek rakımlı bölgede e, rüzgarın, serinliğin ve doğanın e, keyfini sürdürüyoruz. Ee, insanlarımız maalesef e, bu eşsiz doğaya büyük zararlar veriyor. Bunları gördükçe insan üzülüyor. İnsanların e, getirmiş olduğu çöpleri de kendileriyle birlikte e, götürüp çöp kutularına atmalarını rica ediyorum. Çünkü bu doğayı sahip çıkmalıyız. E, bu doğa güzelliğini e, bir sonraki nesillere aktarmamız lazım. Manzaralar yani günümüz dünyasında
Yani. Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel.
Sen orayı izleyebilirsin.
Teşekkür ederim.
Biraz daha aşkla bak.
Aşkla.
Passion. <laughs> Gökyüzüne falan da bakabilirsin.
Lan kurban.
Abla, kardeş açık
Ekmek getirmedi ki. Ayağındaki şeye baksana. Patene bak. Şey
Ya kurban git.
At bakalım kurbağaya. Alamıyor mu?
Bekle.